Evet, izledik. ABD Dışişleri Bakanlığı'nın basın toplantısında bu ısrarlı sorularla gündeme gelen YPG sorusu. Bakalım ne anlatıyor bize? ABD net olarak Türkiye'nin yanında durabiliyor mu? Kesin bir duruş gösterebiliyor mu? Soracağız. Habertürk Dış Politika ve Güvenlik Politikaları Yayın Koordinatörü Çetiner Çetin. Stüdyo konuğum bugün de, hoş geldin diyorum Çetiner tekrar.
Hoş bulduk.
Dün Yunanistan'ı konuşmuştuk. Bugün de bakalım Amerika Birleşik Devletleri'nde neler oluyor? Price'a çok net bir soru soruldu. Müttefikiniz mi dendi? Şu şekilde biraz, evet iki kez soruldu.
Aslında soru iki kez soruldu. Yani birinde sessiz kalmayı tercih etti, ikincide cevap vermeyi.
Onda da hayır diyemedi. Türkiye müttefikimizdir dedi.
Şöyle ki yani resmi olarak tabii ki devletlerin muhatapları devlet olur. Yani Amerika Birleşik Devletleri gibi özellikle coğrafyada ve şu anda bulunduğumuz dünya şartlarında, konjonktüründe söz sahibi olmaya çalışan, bir taraftan Çin'i refüze etmeye çalışan, bir taraftan Rusya'yı kendi alanında hapsetmeye çalışan bir ülkenin elbette ki Türkiye'yi gözden çıkarması mümkün değil. Yani Türkiye'de zaman zaman değil ama çoğu zaman sorun yaşayan bir ülke konumunda olsa da Amerika Birleşik Devletleri sonuç itibariyle Rusya ile mücadele edecekse eğer Karadeniz'de, Ege'de, Akdeniz'de bir alan oluşturmaya çalışacaksa, bu Kuzey Afrika ülkelerinde, Libya'da, Fas'ta, Cezayir'deki sorunları aşmak için bir yol haritası oluşturacaksa buna Türkiye için mutlaka ihtiyaç var. Bugün Irak bataklığından çıkamamasının, Irak'ın içinde bulunduğu siyasi koşullarda her geçen gün işin daha da içinden çıkılmaz bir hale girmesi, Türkiye'nin şu anda oradaki denge profili içerisinde Amerika ile beraber bir ortak duruş sergilememesinden kaynaklı durum. Ama bunda da Türkiye'nin haklılıkları vardı. Bu başta PKK meselesi oldu. Şimdi Şii kuşağının oluştuğu süreçlerde işte Musul, Kerkük gibi kentlerin çok uzun zamandan beridir bir İran paramiliter güçleri tarafından kontrol altına alınmasına Amerika'nın seyirci kalmasıdır. Ama en belirgin olanı işte 15 Temmuz sonrası <clears throat> ki 15 Temmuz'un kendisi zaten başlı başına Amerika için sorgulanması gereken bir durum ama bir tarafıyla da Suriye süreci. Şimdi tabii Suriye'de Amerikalılar aslında Meltem işin en başından beri hep şuna bir vurgu yaptılar. Biz PYD ile Suriye sahasında taktik bir ilişki geliştirmeye çalışıyoruz. Yani bir stratejik ilişki boyutunda değiliz. Ama zaman içerisinde yaşadıklarımız, gördüklerimiz ve Amerika'nın oraya taşıdığı silahlar ve bir süre sonra bu silahların bize bir terör eylemi olarak dönüşü, bunun bir taktik ilişki olarak değil, aslında işin içerisinde bir kötü niyetin olabileceğine dair şüpheleri de ortaya çıkardı ve bu yönüyle de bize de çok ciddi bir tartışmaya neden oldu.
Karşı kullanılması.
Bugün Türk kamuoyunda Amerika'nın müttefikliği konusu eğer bir tartışma konusu olacaksa ya da bir tartışmaya açılacaksa emin olun toplumun çok büyük bir kesimi bu konuda Amerika'nın dostluğuna da müttefikliğine de çok şüpheli bir duruş sergiler ve öyle bir cevap verir.
Çünkü Price da diyor, Türkiye ile müttefikiz diyor. Sadece bunu söylüyorum, altı dolu bir ifade mi bu sence? Madem müttefikiz, bizim kırmızı çizgilerimiz de çok net bazı konularda ve yıllardır buna yönelik adım atılmıyor, atılıyor gibi yapılıyor ama atılmıyor, farklı sebepler öne sürülüyor. Gerçek bir müttefiklikte bu olmaz. Yani bunun sebebi nedir peki?
Şöyle ki Meltem, aslında teknik olarak baktığımız zaman müttefiklik ilişkisi konusu zaten içi hani çok da boş görünmüyor. Ama bu sadece görünmediği ifadesiyle, yani teknik olarak baktığımız zaman biz NATO'da Amerika ile ortak bir pozisyondayız. Eşit sözlere sahibiz. Nitekim işte İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği tartışmasında şu anda bütün ülkeler onay verirken Türkiye'nin onayı çıkmadığı için şu anda her ikisi de beklemede ve işin ikna etme süreci Amerika'ya düşüyor.
Alınması. Beklemede.
Amerika'da bu ikna sürecini işte F-16'larla diğer askeri bazı ambargoları ya da yaptırımları kaldırarak bir pozisyon almaya çalışıyor. Yani işin açıkçası NATO başta olmak üzere işte Balkanlarda aynı şekilde Türkiye ile ortak bir strateji geliştirmiş durumda ve işte İSAF gücünün içerisinde hem Amerika var hem Türkiye var. Azerbaycan, Ermenistan sorunun çözümünde yine taraflardan biri. Aslında sadece bunlarla da sınırlı değil. Yani eğer diplomatik şablona bakarsak, yani şablon dediğimiz zaman içi dolu ama o şablonun işleyişinin dışında Amerika'nın dostluk ilişkisi konusu tartışılırsa şu an bizim dostluk ilişkimiz stratejik ilişkileri kazandıracak ya da Amerika'yla güvenerek beraber yol almamızı şekillendirecek bir dostluk yapısına sahip değil. Yani bugün işte
Ya bir Yunanistan konusu olsun, bir PKK konusu olsun %100 desteğini hiçbir zaman göremiyoruz bu konularda.
şimdi şöyle Yunanistan meselesinde Amerika aslında bizde hep şu vurgu yapıyor.
Onu örnek olarak verdim.
Ben Rusya'nın önünü kesmek için böyle bir pozisyon aldım. Boğazları kullanamıyorum. Dolayısıyla boğazları kullanamayacağım için ben Yunanistan'ı kullanıyorum. Çok açık, Yunanistan'ı kullanıyorum.
PKK'yı da o şekilde ama kullanıyor sonuçta.
Fakat şöyle biz ülkelerin ülkeleri kullanması ifadesine bile aslında karşı duran bir ülke konumundayız şu anda.
Yani hep bir sebep öne sürülüyor.
Yani Rusya'ya karşı Yunanistan'ı kullanmak bile aslında Bulgaristan'ı, Romanya'yı, Yunanistan'ı ateşe atmak demektir. Çünkü eğer Amerika Bunu yapacaksa işte Baltık Denizi'nden dolaşıp bu savaşı yapabilir ama savaşın maliyetini daha aşağıya çekebilmek için Yunanistan'ı kullanıyor, Bulgaristan'ı kullanıyor, Romanya'yı kullanıyor. İşte Dede Ağaç'tan bir hat oluşturmaya çalışıyor. Lojistiği Karadeniz'e Yunanistan üzerinden akıtmaya çalışıyor. Bize aslında sunduğu gerekçeler var. Yani ben işte Yunanistan'ı niye destekliyorumun gerekçelerini sunuyor. Bir taraftan örneğin Rum kesimini hatırlarsan silah ambargosunu kaldırdılar. Orada da çok ciddi bir tartışma oluştu. Yani sonuç itibariyle eğer sen bir çözüm yaratacaksan ya da bir çözüm etrafında olayı şekillendireceksen öbür tarafa da benzer bir destek vermen lazım. Öbür taraftan kastımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Dengelemesi lazım.
Fakat Amerika'nın orada da bir bahanesi oldu. İşte Rum kesimi Çin'e ve Rusya'ya limanlarını açmış ve bütün silah envanterini oradan tamamlıyor. Dolayısıyla biz bu ambargolarla ya da bu yaptırımlarla Rum kesimini yanımıza çekemeyiz ve Akdeniz havzasında ciddi bir güç kaybına uğrarız. Ama şimdi Amerika'nın belki de buradaki en büyük hatası kendisine göre bir Rusya-Çin stratejisi geliştirirken içinde Türkiye'yi hesaba katmadan bir yol almaya çalışıyor. Örneğin Ukrayna meselesinde bütün hesaplar işte Rusya'yı Ukrayna sahasına çekmek, ardından yaptırımlar uygulamak, ardından Rusya bu yaptırımların altından çıkabilmek için Doğu blokuna yani işte Polonya gibi ve eski Sovyet sistemi içerisindeki ve korku oluşturabileceği ülkeler üzerindeki baskıyı arttıracak. Ardından da Rusya petrolünü, doğalgazını Çin'e göndermeye çalışacak ama bir taraftan da Afganistan'dan askerlerini çeken Amerika sahayı Taliban'a bıraktı, sahayı El-Kaide'ye bıraktı, sahayı DAEŞ'e bıraktı. Yani şu an Afganistan örgütlerin cirit gezdiği attığı bir yer. Dolayısıyla işte boru hatlarının bombalanabileceği, Rusya'nın hedef alınabileceği yeni bir alan oluşturdu. Şimdi Türkiye'de diyor ki ya dünyada bu kadar huzursuzluğa gerek yok. Rusya bu kadar yaptırımların altında boğmanızın da bir anlamı yok. Evet, bir demokratik rejim yok ama illaki demokratik bir rejime bakıyorsanız dünyanın birçok ülkesinde benzer bir tablo var ama onlara ses çıkarmazken Rusya'ya bu tarz yaptırımlar uygulayarak işte o yaptırımların birçoğu zaten şu an Türkiye üzerinden çözüme kavuşturulmaya çalışılıyor. Yani Türkiye, evet hemen.
YPG'ye ben geri döneceğim. Türkiye'nin Suriye'de şimdi diplomasi trafiği de başladı. Diğer ülkelerle ilişkilerimizde böyle bir hareketlilik de söz konusu. Bu anlamda ABD'nin duruşu değişir mi bu noktada? Farklı bir stratejiye gider mi? Taktikten bahsettin. O taktikte bir değişikliğe gider mi ABD?
Şimdi tabii şöyle bir şey var Meltem. Suriye gibi sahalarda aslında bugünden yarına çözüm beklemek mümkün değil. Yani şunu beklemeyelim. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan gitti, Esad'la görüştü, Moskova'da belli konular üzerinde uzlaşıldı ve çözüm Böyle bir durum çok zor. Yani bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Esad aynı masaya otursa en az 10 yıl Suriye'de bir çözüm yol haritası oluşması gerekiyor.
Bir süreç bu diyorsun.
Bu bir süreç. Yani bir anda çözüm beklemek siyasetin ve dünya diplomasi tarihinin ve işleyişinin ruhuna da aykırı bir şey. Önce taraflar birbirine güvenecek ama burada önemli olan nokta şu. Biz zaten savaşın en başından beri özellikle Suriye'nin toprak bütünlüğüne hep vurgu yaptık. İkinci aşamada Esad'sız bir Suriye dedik ama şimdi artık Esad'ın da içinde olduğu ve Suriye'nin geleceğine dair bir inşa edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Tekrar inşa edilmesine yönelik
Ama bu ülkelerin milli menfaatleriyle ilgili bir şeydir. Yani Esad dün belki Türkiye için çok gerekli değildi ama bugün Türkiye için gerekli. Dolayısıyla bir yol haritası oluşturulması lazım. Peki bu yol haritası oluştururken PYD bunun neresinde olacak? İşte bütün mevzu burada patlak veriyordu. Çünkü hem Amerika hem Rusya PYD'yi Suriye'nin yeni anayasasında bir yere oturtmaya çalışıyordu. Belki de bu sürecin en karlı noktası Türkiye-Rusya ilişkilerinde ve Suriye'nin belki de kurulacak yeni düzen sistemi içerisindeki kurgu sisteminde konuşacağımız şey PYD'nin yeni anayasada yer almaması. Çünkü eğer PYD yeni anayasada yer alırsa, Esad onu tanırsa, belki merkezden uzak, zayıf bir otonom ya da benzer yönetimler olsaydı bu Türkiye'nin PKK gibi bir yapıyı, bir terör örgütünü hemen yanı başında işte bloklaşmış bir tabii sistemde görecekti.
anayasal bir sistemde görüyor olacaktı.
Belki de şu an mesela operasyon yapılır mı yapılmaz mı tartışmaları var. Bu işte Şam rejimiyle görüşülüyor. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı muhataplarıyla görüşmeler yaptı. Milli Savunma Bakanı Moskova'da görüşmeler yaptı. Ama Türkiye'nin belki de bu süreçteki en büyük kazanımı PYD'nin yeni anayasal sistemde Suriye'de bir otonom yapıya sahip olmasına set koymuş olması. Bu hem Esad'ı rahatlattı. Rusya-Türkiye ilişkileri açısından önemli bir ivme kazandırdı. Türkiye Rusya'ya bu anlamda güvenebileceğini gördü. Ama tabii mutlak bir güven olur mu? Mümkün değil. Yani Rusya gibi bir devlete de güven olmaz. Yani şimdi Amerika elbette yani şimdi Amerika iyi çocuk değil ama yani Rusya'da bir süre elbette ki yani Rusya'da sonuç itibariyle PYD'nin ofisini halen kapatmış değil.
Sürekli kaygan bir zemin var zaten, her şey değişiyor. Sütten çıkmış ak kaşık değil diyorsun.
İstihbaratı halen PYD ile görüşüyor ama Türkiye açısından bu biraz daha karınca gibi yavaş yavaş yürüyeceğiniz bir süreç. Zamanla konjonktürel olarak kazanımlarınıza, mesela bugün Rusya'nın şartları bu şekilde olmasaydı belki Rusya böyle bir şeye eyvallah demeyecekti ya da kabul etmeyecekti.
Ben PYD'nin arkasındayım diyecekti. Nitekim bunu 5 yıl önce yaptı Rusya Suriye'de. Ama bugün Rusya kendi Ukrayna sahasındaki sıkışmışlığını gidermek, bir nefes alabilmek, diplomatik anlamda dünyaya açılabileceği bir kapı oluşturabilmek için buna ihtiyaç sahibi.
Değişti şartlar.
Yani ama şimdi kilit burada kırılacak işte. Sayın temsilci Türkiye müttefikimiz diyor. Türkiye masada en azından Rusya ile Esad'la bir yol aldı. Peki bu yolu aldık ama Amerika PYD'siz bir Suriye için hazır mı? İşte soru işareti bu.
Soru işareti bu. Ne düşünüyorsun o konuda, onu da hemen alayım.
Bunun cevabını
Süremizin sonuna geldik çünkü.
bence Amerika artık PKK meselesine sadece taktik bir ilişki olarak bakmak durumunda olduğunu farkında. Çünkü İran'da bir ayaklanma çıktı ve İran'da ayaklanma çıkarken İranlı muhalifler Kandil'e gidemediler. Orayı kullanamadılar. Halen İran-Irak sınırını muhalifler kullanamıyor ve PKK'nın iki yüzünü gördü. Bir yüzünün kendisinde olduğunu, öbür yüzünün de İran'a dönük olduğunu gördü ama İran istihbaratının, İran'daki paramiliter sistemin PKK üzerinde daha baskın olduğunu hem Irak sahasında hem İran-Irak sahasında gördü. Dolayısıyla benim kanaatim Amerika'da önümüzdeki bir yıl içerisinde artık demin şu an ekranda vermiş olduğumuz bu selamlaşmalar, kucaklaşmalar, bu görüntüleri biraz daha farklı bir noktaya koyacak. Biraz DAEŞ bahanesi var ama oradaki DAEŞ bahanesini çözmek de çok kolay. Yabancı savaşçılar, herkes kendi teröristine sahip çıkacak, götürecek, kendi ülkesinde yargılayacak. Başka türlü bu işin çözümü PKK'ya bunlara teslim edip hadi siz bunlara bakın yedirin için ölünceye kadar burada kalsınlar demek değil.
Yargılanacak.
Herkes mecbur alacak.
Kimse ülkesini almak istemiyor şu an, o sorumluluğu da almak istemiyor ama böyle bir zor.
Herkes kendi teröristine sahip çıkıp kendi cezaevinde, kendi yargı sisteminde yargılamak zorunda.
Evet. Peki. Peki, çok teşekkürler. Habertürk Dış Politika ve Güvenlik Politikaları Yayın Koordinatörü Çetiner Çetin efendim.